Dur abi, oradan gidiyorsun. Yapacak bir şey yok.
Babam nerede? Oo. Ne mutlu Türk'üm diyene. Kemal Atatürk.
Hem çikolatasını çekmişler hem de şeyler. Şöyle bir sıfır için.
Hünkâr Köşkü.
2021'in başı itibariyle Çikolata Müzesi açmaya, Bursa'mıza değer kazandırmaya karar verdik. Müzeyi açma fikri ilk olarak daha önce yapılmış olan bir müze ziyaretini gördük. Bunu daha geliştirilmiş halini yapabiliriz. Daha gerçek çikolatadan yapabiliriz diye düşündük. Ondan sonra işte kendi ortaklarımızla birlikte karar verip açmaya karar verdik. Ocak 1 itibariyle faaliyet göstermeye başladık, çalışmalara başladık. Hem Türkiye'de daha önce yapılmış bir iki tane örneği var. Ama şöyle söyleyeyim, eserlerin çoğu gerçek çikolatadan kaplı değil. Biz hepsinde gerçek çikolata kullandık ve Belçika çikolatası kullandık. Eserlere ortalama 8 ile 10 ton arasında çikolata kullandık. Burada duvarlarımızda falan da çikolata kapladık. Onlara da ilaveten kullandık. Biz geliştirerek yapmak istedik, büyüterek yapmak istedik. Böylelikle karar verdik, yani böyle geliştirdik sektörü. Beni burada özel kılan Bursa'ya ait olması, hani Bursa'nın eserlerinin olması, dışarıdan herhangi bir eser yok. İşte Irganda Köprüsü olsun, tarihi Çınar Ağacı olsun, Ulu Cami olsun, bunların hepsini çikolatadan gerçek eser haline getirdik. Aslında bu Bursa'ya bir eser kazandırdık. Çikolatanın özelliği Belçika çikolata olması, hani el yapımı olması, içerisinde şeker maddesinin bulunmaması, işte palm yağı bulunmaması, %100 el yapımı olması. Bu beni özel kılan, ilklerde bulunduran bir kısım. <laughs> Müzenin en özeli İnkaya Ulu Ağacı, Ulu Çınarı. Yapımı çok uzun sürdü. Gövdedeki birikinti, çikolata birikintisini falan toplamam çok uzun sürdü. Yani en özel ağaç o. En özel eserimiz o yani. Hepsinin ortak özelliği ya Bursa doğumlu olmaları ya da Bursa'da hizmet etmiş olmaları. Bunlardan işte Zeki Müren, Ata Demirel, ondan sonra Sabiha Gökçen. Bunların hepsinin Bursa ile alakalı ya doğumlarının Bursa'da olması ya da Bursa'ya kalite anlamında hizmet vermeleri.